O zaman yetişmese al.
Baba ilk bu.
Kaçın bakayım. Geri çekilin.
Kesecek mi?
Geri çekilin bakayım. Çok konuşuyorsunuz.
Hayır kaçın.
Güzel.
Kaç. Dur baba ben şunu takayım bari.
Hı.
Şunu takayım hemen. Şu kaynak silahını takayım mı? Mermi.
Mami değil mi?
Mermi.
Mami mi?
Tam yok.
Baba. Ah! Anne.
Silahını kapatacağım. Dur demirlerim olmadı diyor.
Bak Mustafa.
Dur baba yapma. Öyle değil. Aa kapağı aç.
Çıkardın mı?
Tak.
Bırak çocuklar verin.
Tak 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 tak. Ters konuyor.
Hayır böyle böyle.
Öyle değil.
Böyle.
Böyle değil Mustafa.
Böyle.
Baba bu şu taraftan mı takılıyor? Yoksa diğer.
İnce tarafından.
Ne?
İnce. İnce tarafından.
Ee, ben bu taraftan dedim.
Yok.
Hangi taraftan dedim? Yalancı ya. Her zaman fikrini değiştirir ya. Yalancılar hep böyle.
Baba abim ince demedi ki.
O ağzını yırtar bak.
Ya.
Hani yine yetişiyor mu?
Ya onu taksana.
Bitmiyor zaten.
Baba bu da Baba bu
Burası da uzakta.
Onu taksana gel.
da. Baba. Baba.
Tam bu tam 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 o taraf tamam o taraf.
Baba. Baba.
Senin dediğin taraf hadi.
Ben arkada da.
Oğlum o taraf değil. Bana ne? Bir araba araba gelebilir belki. Ama ben kaynağı taktım.
Bekle oğlum.
Orada mı? Mustafa'yı diyorum ki.
Mustafa'yı ağlattın mı?
Diyorum Hangi çocuk?
Hı.
Oğlum bu taraf değil bu taraf diyorum. Yine dün o taraftan koydu.
Sonra ne oldu?
Oldu gitti. Oldu gitti.
Niye ağlattın oğlum?
Baba ben bir şey yapmadım. Dedim ki sadece baba sadece Mustafa'yı uyardım ben.
Tuba fişimi çıkardın.
Baba bakayım ben. Ha, yapıyor yap. Sürttüğümüzde yapıyor tabii.
Dur oğlum.
Ella değil. Bak. Çektikte ne oluyor? Böyle değdirdiğimde hemen kaynak.
Getir bakayım onu bana.
Ella değil.
Eyvallah.
Dur baba değdirme. Değdirme değdirme.
Neden?
Bir şeyi unuttum.
Unutmadım oğlum.
Ben mi ondan bakayım?
Şey nerede? Gönyeyi getir bakayım. Gönyeyi. Mustafa, Hasan.
Hangi?
Şu gönyeyi, kırmızıyı al.
Hangi?
Yerde ya oğlum. Gönye onun adı gönyeyi ver.
Ha. Bu gönlü. Gönlü olmaz mı? Yatay baba bu. Bak. Yatay. Tam ne yapmaya çalıştığınızı anlatırsanız size yardım edebilirim.
Bak böyle. Şuna yardım yapacağım, anladın mı?
E doğru ya. Zaten kaynak var. Doğru yapıyor doğru. Aa şuraya kaynak yap.
Dur dur şunu.
Dur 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 ben eline bakayım.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Tamam.
Bak niye kaçıyor? Senin ayağın arasında kaçıyorsun.
Sürt biraz. Dur oraya. Sürt oraya. Baba bir kere kaynak yaptın ya biraz daha.
Kafamıza düşer ha.
Ne?
Bu
Nasıl düşer?
pat diye düşer, nasıl düşecek?
Sağlam değil mi bu?
Öyle değil.
Ha, sağlamlaştıracağım.
Evet.
Kaynak. Hadi başlatalım.
Benim fırçamız vardı eskiden.
Kalp fırçanı. Anlamam.
Oynama.
Şura.
Bana ver.
Anne baba tek şura kaldı.
Ha. Birini çek.
Neyse ben mahalleyi turluyorum.
Yapılış şöyle. Geç oraya.
Nereye? Niye?
Ha, çık oraya çık. Çık korkma şu an çık. Sadece korkma. Evet.
Yardım et. O zaman dolar.
Ha?
Ya.
Burada.
Ben de gideyim bıçakla onu. Bak burada saatte
Heh. Tut şimdi öyle. Düşmesin bekle. otuz dört. Ölçebiliyor musun Tuba? Bak şöyle. Şöyle otuz dört ölçeceğim düz. Ölç bakayım bak. Ben tutuyorum korkma. Tak alttan. Heh. Kaç geliyor? Dışı.
otuz iki.
otuz iki. otuz üç oldu mu?
otuz üç.
Tamam ver bakayım. Nereden nereye ölçüyorsun? Göster.
Burada.
Dışı ilk orası. Elindekine bakayım. yirmi üç hayatım orası. İyi gör.
Ne yirmi üç?
yirmi üç işte. yirmi üç orası. otuz değil. Bakın görüyorum ya. Heh. Şimdi hesapla. Heh.
Kucağıma geleceksin.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Ver şimdi bana. yirmi sekiz. yirmi sekiz buçuk. Yani kabaca olmuş. Tamam öyle tut. Hiç kımıldatma. Çok güzel bir işçilik olacak evvelallah. Bir adım geri. Ayağını yapmasın gibi. Bırak beni şimdi. Kafama düşmesin yeter.
Ha ben de sana bakıyorum. Neredeydin sen? Ne yapıyorsun orada? Üstüne niye oturuyorsun?
Oo ne kadar yapmışsınız be.
Oğlum dokunma, daha emanet duruyor, kırılır. Hiç dokunma.
Hangi?
Kafamıza düşüyor. Siz geri çekin bak.
O demirler emanet mi?
E, emanet emanet. Git.
Getir getir arar onlar. Tamam getir diyorum. Baban kızıyor bak. Oğlum getirsene yavrum.
Böyle kısa olmuş. Hı? Kısa değil. Uzun. Yeri, yerine göre yap. Dur sen. Bak şimdi Mustafa. Mustafa ses yapma. Dur.
Ver onu. Bak ne?
Şimdi oradan on dört santim çizebiliyor musun? Daha bakayım. Bırak bunu. Bunu değil öbürünü çizeceğim hadi. Bak. Ha, şu, he, öyle çizeceğim. Dur sen öyle. Metreyi aç. Bak şurası on dört. Kabaca tutsan ben gerisini ayarlarım şimdi. Bak. Sen şimdi profili şöyle tutacaksın. Arasına tutacağız. Bunu açacağız biraz, tamam mı? Şimdi bunun özelliği şu. Şu üstü bununla böyle yan duruyor. Yamuk duruyor. Dur. Evet. Şöyle. Aynen böyle duruyor. Şimdi sendeki tamam mı? Kabaca yerinde mi? De- değil. Az ileride. İleri vur şöyle az. Vur, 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 vur. Vur bana, vur, vur, vur. Heh, şimdi oturdu, gördün mü yerine? Sen şöyle tutuver bana. Ama bak döndürme.
Ha, onu niye öyle şeyle kaynatıyor?
Nasıl kaynatayım?
Buraya sığırlasana bir daha şey yapma.
Sıfır mı yapayım?
Hadi.
Ha?
Burada yok bölümü rahat.
Bu arası biraz az olsun dedim ama.
Bir şey olmaz.
Olmaz mı? Tamam o zaman sıfırlayayım. Tamam. Bana öyle.
Ama çek çek. Bana bir şey.
İşte de.
Tamam. Bir daha böyle yapma. Tamam.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Ortaya bir tane atarsın, ortaya da şey yaptın mı tamam.
Evet. Ortaya iki atacağım abi o zaman.
Hiç gerek yok.
İki, iki, dört tane atacağım ki.
Bir şey olmaz. Atmasan da bir şey olmaz.
Sağ ol balım.
Demir.
Başka var mı?
Var tabii dört tane daha var. Hemen kaçacak mı?
Peki.
Kaçmak sana yakışmıyor Uğur.
Sen birer tane at tuttu, şeylisin.
Aynen öyle yapacağım. Bu hemen kaçtı gitti hızlandı.
Kaynak yaparsın daha sonra. Usta.
Aynen öyle yapacağım abi. Kusuru yok. Bu çabuk kırılır abi.
Yanlış yaparsın. Orada da bir tane koymak zorunda.
Hayır,
Bana hadi.
hayır. Her yer serbest, istersen oraya dur.
Ver şu metreye bana bir abi. Niye bir ekmeğim gitmiyor?
Ha? Havale gitsin, havale gitsin.
Niye tutmuyor? Gitme, nereye gidiyorsun daha var?
Yok gözümü almak diyorum.
Peki.
İki demirim var.
Tamam, birini o kafaya birini de şuraya koyacağım abi.
Hakkıymış.
Yok Şükrü ya ama.
Biliyordum ki hakkı olduğunu.
Muhammed Hakkı.
Dünya bakma göz. Uyurken gözünü alır.
Bu ülken gözünü mü alır?
Hakkı onun dedesinin adı mı lan?
Ha.
Ha.
Babasının babası.
Anladım anladım.
Ne babasını, anasının babası da.
Çünkü diğer Hakkı'nın diğer Hakkı'nın adı da
Anasının babası da Hakkı işte.
He?
Hakkı baba. Allah aşkına olsun. Her taraf hak.
Ne Hakkı babasının dedesinin adı da Hakkı ya.
E, diyor ki ya babasının babası.
Ben istersen kalkabilirim. Kalkarsan
oy oy.
Gelemez.
Adama
Olur mu kız olur mu? Bu yaptığın?
Hayır. Hayır. Mola ben kalktığım an başlar.
Ne aldın Meryem? Bakalım.
Hayır.
teşekkür ettim Uğur.
Hayır.
Rica ederim abi.
Tamam hayatım bırak şimdi.
Dedik.